Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Premiere Pro'da hareketli bir objeyi nasıl kopyalarız ya da başka bir anlamıyla nasıl klonlarız, birden fazla hale nasıl çoğaltırız, bunu video çekerek sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olacaktır. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar ilk önce tabi Adobe Premiere Pro'muzu açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra hangi dosya üzerinde klonlama yapmak istiyorsak, yani kopyalama yapmak istiyorsak, istediğimiz bir objeyi çoğaltmak istiyorsak o dosyayı, o videoyu açmamız gerekiyor. Ben hemen sizin için şu anda açıyorum bir tane örnek video. Şuradan import diyorum. Bir tane örnek bir dosyamızı şöyle dans eden bir ablamız var. Onu hemen programımıza açıyorum. Evet, şu anda görüyorsunuz dans eden bir ablamız burada mevcut. Evet, şu anda yavaş yavaş videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Bunu buradan tutup bu bölüme sürüklüyorum. Şimdi burada dosyamızı açtı. Bunda bir tane çok hafif bir ses de varmış. Ses dosyası. Ses dosyası şu an için bizi ilgilendirmediği için o ses dosyasını silmem gerekiyor. Hemen şuradan dosyayı ikiye böldüm. Ses dosyasını işaretledim. Ve ses dosyamızı sildik arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz tek videomuz kaldı. Hemen size ufak olarak kısa bir şekilde göstereyim. Videomuz şu şekilde arkadaşlar. Ablamız dans ediyor. Evet. Bu dans eden ablamızı klonlayarak bundan bir iki tane daha aynı ablamızdan bir iki tane daha çoğaltacağım. Bu şekilde clone'lama nasıl yapılır? Kısaca en hızlı şekilde bu videoda öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi biraz daha anlaşılır şekilde olması için şu bölümü biraz büyüteceğim arkadaşlar. Evet, şu kadar yeter. Evet, tekrar başa gelip bir oynatalım. Evet, şu şekilde dans eden bir ablamız arkadaşlar.
Evet, şimdi bu objeyi klonlama yapmak istiyoruz. Nasıl yaparız? Şimdi bu videodan arkadaşlar, bu videonun bir tane daha kopyasını, aynısını çıkartmamız gerekiyor. Onu zaten biliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Şu dosyayı işaretledikten sonra Ctrl C ve ondan sonra da Ctrl V yaparak dosyamızı çoğaltabiliyoruz. Bir de bunun daha kestirme yolu var. Alt tuşuna basılı tutuyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuna basıp yukarı ya da istediğimiz yere sürüklediğimizde aynı dosyadan bir tane daha oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı dosyadan bir tane daha oluşturduk. Şöyle seyredelim. Zaten değişme olmayacaktır. Çünkü ikisi de aynı dosya. Aynı görüntüler. Evet. Şimdi yavaş yavaş nasıl klonlama yaparız? Bu bölüme geçelim arkadaşlar. Şimdi klonlama, kopyalama yapmak istediğimiz objenin bulunduğu video en üstteki video olması gerekiyor arkadaşlar. Bu en üstteki video dosyamıza bir kere tıklıyoruz. Şu anda beyaz şekilde olmuş oluyor. Tıkladıktan sonra bu yukarıdaki bölümden efekt kontrol bölümünün açık olması gerekiyor. Açık değilse bu şekilde yukarıda menüler var. Bu menülerden efekt kontrolü açıyoruz arkadaşlar. Evet, efekt kontrol açılınca şu alt bölümde FX bölümü var. Bu FX bölümünde 3 tane bize araç sunuyor arkadaşlar. Bu araçlar ne işe yarıyor? En baştaki oval şeklinde olan araç bize oval şekilde ya da yuvarlak şekilde çizim yapmamıza olanak tanıyor. Ben gösteriyorum hemen. Şu şekilde bir şekil çıkıyor arkadaşlar. Bunu istediğimiz şekilde oynatarak istediğimiz objeyi kesebiliyoruz. İkinci şeklimiz kare. Kare de bize kare şeklinde objeleri istediğimiz şekilde kesmemizi sağlıyor arkadaşlar. Üçüncüsü kalem. Bu da bizim serbest şekilde objeyi bu şekilde kesmemizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi biz burada Hangisini kullanmalıyız? Tabii bu tamamen size kalmış bir şey. Ben burada ovali, elipsi kullanmak istiyorum. Şu görüyorsunuz şurada üstteki videomuz seçili. FX bölümünden şu ilk baştaki oval aracımıza tıklıyoruz. Şimdi bu araç gelince bunu bu şekilde tutup mouse'un sol tuşuyla objemizin üzerine getiriyoruz. Yalnız objemizin üzerine getirirken objemiz şu anda bizim hareketli olduğu için mesela şey yapmamız gerekiyor. Yani objeyi biraz hareket ettirmemiz gerekiyor. En üst nerede duruyor? Bir de yanlarda en geniş nerelerde duruyor? Evet. Şu anda hareket ettiriyorum. Evet, şöyle en geniş kolları açtığında şurada duruyor arkadaşlar. Ya da klavyenin tuşlarıyla, yön tuşlarıyla daha ince ayar yapabiliriz. Evet, şurada kolları açtı. Çünkü genişliği ona göre ayarlayıp kesmemiz gerekiyor. Baş olarak şöyle yapalım arkadaşlar isterseniz biraz daha yukarıda. Çünkü bazen başını kaldırabiliyor. Esasında onu da gösterebilirim. Nereye kadar kaldırıyor başını? Evet, o kadar yeterli. Evet, şimdi ilk pozisyonumuza geliyoruz. Kolları açtı. En geniş hali bu. Şimdi buna göre ayarlıyorum arkadaşlar keseceğim alanı. Şuradan aşağı doğru yapıyorum. Ayakları kesecek. Buradan sola doğru tutup çekiyorum. Tam kolun olduğu bölüme. Buradan da bunu çekip bu kolun olduğu bölüme kadar getiriyorum arkadaşlar. Şimdi klonlama yapacak olduğumuz objeyi işaretledik. Şimdi bundan bir tane daha nasıl yaparız? Hemen onu gösteriyorum. Şu anda bu şekilde dediğim gibi işaretledik. Sol tarafa efekt kontrol bölümüne geliyoruz yine. Şu yukarıda Motion bölümüne bir kere tıklıyoruz.
Motion bölümüne tıkladığımızda işaretlemiş olduğumuz alanı tamamen full olarak işaretliyor. Ve bundan sonra yapmamız gereken şey arkadaşlar, şurada Motion'ın altında Position var. Position'daki şu ilk baştaki değeri tutup sağ tarafa doğru çekiyoruz. Oradaki değeri arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci klonladığımız obje tam olarak nerede durmak istiyorsa onu oraya kadar getiriyoruz. Mesela şu kol tam açıldı. Bu da tam burada durabilir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bunu buraya kadar getirdik ve bir izleyelim arkadaşlar. Şu ana kadar neler yapmışız. Şu başa alayım. Evet. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı objeden iki tane yapmış olduk. Ve ikisi de birbirinin kopyası, yani klonu. Ben şimdi sizin için bir tane daha örnek olarak yapıp göstermek istiyorum. Bu iki tane video yapmıştık. Şimdi yani iki tane video derken niye yapıyoruz bu iki tane videoyu? İki tane obje yapmak için. Bir üçüncü objeyi yapmak istiyorsak, yani klonlamak istiyorsak aynı videodan bir tane daha oluşturmamız gerekiyor. Hemen alt tuşuna basılı tutuyorum ve mouse'un sol tuşuyla aynı videodan bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Yukarı. Ve bu sefer de en üstteki videoyu işaretliyorum. Klonunu çıkarmak için en üstteki videoyu işaretledim. Yine buradan sol taraftaki bölümünden Efekt Kontrol bölümüne geliyorum. Buradaki bölümden FX bölümünden en baştaki aracı seçiyorum. Aracımız geldi. Yine tam olarak doğru ayarı yapabilmek adına yine buradan biraz hareket ettiriyorum. Yani kollar en geniş nerede duruyor? Onu görmem gerekiyor. Evet, tam olarak burada. Şimdi bu aracımızı objemizin üzerine getirip Tam olarak ayarlıyorum. Şuradan da evet sol tarafı. Buradan da kolun ucuna doğru. Evet, şu anda ikinci videomuzdaki objemizi de işaretlemiş oldum. Bundan sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu bu şekilde işaretledikten sonra sol taraftaki bölüme yine geliyoruz. Efekt kontrol bölümüne. Buradan Motion'a bir kere tıklıyoruz. Motion'ın altındaki Position bölümündeki ilk bölümü sayıları arttırıyorduk arkadaşlar. İsterseniz bu objeyi biraz küçültelim diğerlerine göre. Bu da farklı olsun. Onu da görmüş olursunuz nasıl yapıldığını. Şimdi buraya kadar çektik arkadaşlar objeyi. Şu anda görüyorsunuz köşelerde mavi noktacıklar var. Bu bölüme gelip mouse'un sol tuşuyla tutup aşağıya doğru ya da sağa sola doğru çektiğimizde siz istediğiniz oranda büyütüp küçültebilirsiniz objeyi. Ben şu anda kendime göre bir ayar vereceğim. Evet, şu anda bunu da bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. İsterseniz biraz daha değişiklik olsun, isterseniz boy sırasına göre yapalım. Şimdi birinci objemiz birinci videomuzdu. İkinci objemiz ikinci videomuzdu. Üçüncü objemiz üçüncü videomuzdu. Şimdi ben ikinci objemizi biraz daha küçülteceğim için ikinci videomu seçmem gerekiyor. Ondan sonra işaretlemem için bu sol taraftan efekt kontrolden Motion bölümüne bir kere tıklamam gerekiyor. Tıklayınca objeyi tamamen işaretledi. Şu köşedeki mavi noktacığa gelip size kalmış. İsterseniz büyütebilirsiniz, isterseniz küçültebilirsiniz. Ben boy sırasına göre yapmak istediğim için şu anda biraz ortadaki objeyi biraz daha küçültmek istedim. İkinci objemiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu üçüncü objeyi de biraz sol tarafa kaydırmak istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Üçüncü objenin bulunduğu videoyu işaretliyorum. Sol tarafa gelip buradan yine Motion'ı işaretlemem gerekiyor. Motion'ı işaretledikten sonra mouse'umla istediğim yere objeyi hareket ettiriyorum. Şimdi nasıl bir şey ortaya çıktı onu hemen sizlere göstereyim. Makine biraz yoğunlaştı. Videoyu gösterirken takılmalar yapabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi hemen size gösteriyorum. Evet, şu anda görüyorsunuz 3 tane objemiz oldu arkadaşlar. Yani bir objeyi klonlayarak 3 tane daha yapmış olduk. Videomuz bu şekilde arkadaşlar.
Bu videomuzda Adobe Premiere Pro'da istediğimiz bir objeyi kopyalayarak, hareketli bir objeyi kopyalayarak ya da klonlayarak birden çok obje nasıl yapılır onu anlatmaya çalıştım. Videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikler.